Türkiye'de estetik ameliyatlar, zarif olgunluk rehberi. Kendini yaşlıların refahına adamış bir doktor olarak hastalarım arasında estetik prosedürlere olan ilgide önemli bir artış gördüm. Ve bunda şaşılacak bir şey yok. Sonuçta güzelliğin ve özgüvenin bir son kullanma tarihi olduğunu kim söyledi? Ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, Doktor 3 milyon olarak tanınırım. Geriatri uzmanıyım, her yaştan insanla ilgileniyorum. Ancak kendimi daha sağlıklı ve daha uzun bir yaşam sürmek isteyenler için bilgi ve kaliteli bilgi paylaşmaya adadım. Binlerce yıllık tarihi ve Türk kahvesi gibi zengin gelenekleri olan Türkiye'miz, estetik cerrahide bir mükemmellik merkezi olarak dünya çapında adından söz ettiriyor. Olgun hastalarım arasında en popüler seçeneklerden bazılarını ve neden bu kadar çok insanın bu prosedürler için ülkemizi seçtiğini birlikte keşfedelim. Bir kol ve bacak germe, özgüveni yeniden keşfetmek. Kısa kollu elbiseler giymeyi seven ancak kollarındaki sarkmadan utanan 58 yaşındaki Ayşe'yi hatırlıyorum. Kol germe, brachioplasti ameliyatından sonra gözleri parlayarak bana şöyle demişti: "Doktor Mustafa, kendimi yeniden genç hissediyorum." Kol ve bacak germe, yaşlı hastalarım arasında popülerlik kazanmış prosedürlerdir. Fazla deri ve yağları alarak daha sıkı ve genç bir görünüm sağlıyorlar. Olgun hastalar konusunda uzmanlaşmış bir plastik cerrah olan meslektaşım Doktor Zeynep Aksoy şöyle açıklıyor: 50 yaş üstü hastalarımız için bu prosedürler sadece estetikle ilgili değil, aynı zamanda yaşam kalitesiyle de ilgili. Birçoğu daha rahat hareket edebildiklerini ve özgüvenlerinde önemli bir artış olduğunu belirtiyor. İyileşme süresi yaşlı hastalar için biraz daha uzun olabilir. Genellikle yaklaşık 3 ila 4 haftadır. Ancak sonuçlar gerçekten ödüllendiricidir. 2 Rinoplasti, her yaşta yüz uyumu. 62 yaşında emekli bir öğretmen olan Ahmet her zaman burnundaki deviyasyonu düzeltmek istemiş ancak geçmişte kaldığını düşünmüştü. Rinoplasti sonrası aynaya baktığında yüzündeki ifadeyi görmek ne büyük bir mutluluktu. Rinoplasti ya da burun ameliyatının yaşı yoktur. Aslında yaşlı hastalarımın çoğu için sadece görünümlerini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda yıllar içinde gelişen nefes alma sorunlarına da yardımcı olabilir. Arkadaşım ve tanınmış bir plastik cerrah olan Doktor Ozan Sözer şunları paylaşıyor: Türkiye'de olgun hastalarda burun estetiğine yaklaşımımız son derece dikkatli. Sadece estetiği değil, aynı zamanda yaşla birlikte ortaya çıkan doğal değişiklikleri de göz önünde bulundurarak doğal ve uyumlu görünen sonuçlar elde ediyoruz. 3 Liposuction, konturları bilgelikle yeniden tanımlamak.
55 yaşında aktif bir büyükanne olan Fatma, diyet ve egzersize yanıt vermeyen inatçı yağlar nedeniyle hayal kırıklığına uğramıştı. Dikkatlice planlanmış bir liposuction'dan sonra bana sevinçle şunları söyledi. Artık torunlarıma parkta rahatsız hissetmeden eşlik edebiliyorum. Yaşlı hastalarda liposuction özel bir yaklaşım gerektirir. İleri tekniklerde öncü olan doktor Bülent Cihan Timur şöyle açıklıyor. Olgun hastalarımız için mesele sadece yağ almak değildir. Vücudu yaşın doğal silüetini tamamlayacak şekilde yeniden şekillendirmeye odaklanıyoruz ve gençleşmiş ama özgün bir görünüm yaratıyoruz. Türkiye olgun hastalar için neden ideal? Geriatrik bakımda uzmanlık. Kliniklerimizin çoğunda geriatristleri de içeren multidisipliner ekipler bulunmakta ve kapsamlı bakım sağlanmaktadır. Bütünsel yaklaşım, estetik prosedürleri, özellikle yaşlı hastalar için faydalı olan geleneksel termal banyolar, hamam gibi sağlıklı yaşam terapileriyle birleştiriyoruz. Huzurlu iyileşme, rahatlatıcı bir iyileşme için mükemmel olan sahil beldelerinde uzun süreli konaklamaları içeren paketler sunuyoruz. Olgunluğa saygı, kültürümüz yaşlı insanlara büyük değer verir ve bu da kliniklerimizdeki sıcak ve saygılı hizmete yansır. Maliyet etkinliği, rekabetçi fiyatlar birçok kişinin uzun süredir ertelediği görünümünü iyileştirme hayallerini gerçekleştirmesine olanak tanır. Olgun hastalar için özel hususlar. Tam tıbbi değerlendirme. Herhangi bir işlemden önce her zaman kapsamlı bir geriatrik değerlendirme öneririm. Gerçekçi beklentiler. Olgunluğun güzelliğini tamamlayan doğal iyileştirmelere odaklanarak nelerin başarılabileceği hakkında açıkça konuşuyoruz. Ameliyat sonrası bakım, ameliyat sonrasında fizyoterapi ve kişiselleştirilmiş beslenme dahil olmak üzere kapsamlı destek sunuyoruz. Son bir söz. Sevgili dostlar, güzelliğin yaşı yoktur ve kendinize bakmak yaşamın her aşamasında bir öz sevgi eylemidir. Türkiye zengin misafirperverlik geleneği ve son teknoloji sağlık hizmetleriyle sizi ağırlamak için kollarını sonuna kadar açmıştır. Unutmayın, her kırışıklık bir hikaye anlatır, ancak birkaç bölümü yeniden yazmak isterseniz her zaman saygı ve özenle yardımcı olmak için buradayız. Kozmetik bir işlem yaptırmayı düşünüyorsanız sizi bizi ziyaret etmeye davet ediyorum. Gelin ve benimle bir çay için, beklentileriniz hakkında konuşun ve kendinizi dışarıda olduğu gibi içeride de genç hissetmenize nasıl yardımcı olabileceğimizi öğrenin. Sonuçta burada Türkiye'de söylediğimiz gibi sağlık güzelliğin temelidir. Sağlık güzelliğin temeli. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.